Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Michael.
Ben de mavi tişörtlü Franklin arkadaşlar. Mavi tişörtlü şöyle görmüş olduğunuz gibi. Merhaba dostlar.
Evet arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte gideceğiz. Denize gideceğiz ama denize yüzdüğümüz gibi yapmayacağız. Denizde evet, denizde tamamen şeyler oluyor genelde. Deniz arkadaşlar, denizde tamamen ve tamamen şeyler oluyor. Denizde tamamen, pardon, gemi olacak. Alacağız. Gemiyi alacağız, gideceğiz sonra. Gemiyi süreceğiz, balıklara bakacağız. Üf üf, daha nelerini yapacağız arkadaşlar. Siz de bunu beğenin. Bu arada şimdilik sürdüğüm bu mavi, beyaz arabada tamamen şimdi bu sürdüğüm araba Franklin'in arabası. Franklin çarptım da bir şey olmaz değil mi?
Olmaz kanka, sağa gitsene. Olmaz olmaz kanka, bir şey olmaz. Kanka öne baksana, niye bana bakıyorsun?
Gay anlasınlar diye ya, bazı kişiler ilk kez izliyor. Onlar anlayamıyorlar. Biz şuradan gideceğiz değil mi Franklin?
Aynen kanka, buradan gideceğiz. Sen iyi de ama ters yoldan gidiyorsun. Yani farkındaysan.
Evet kanka, farkındayım. Bak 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 bak. Bak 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 nasıl hızlıyım ama. Burası değil mi?
Hayır kanka, daha ilerisi kanka.
Evet arkadaşlar, şimdi gemi süreceğiz. Birisi gemiyi satıyor. Biz de o gemiyi satın alacağız. Evet. Buraya park edelim arabamızı. Bu Franklin arabası Franklin. Özür dilerim ama bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz kanka, bir şey olmaz. Yenisini alırız zaten, bu araba çöp parası. Ben eskiden arkadaşlar fakirdim. Ancak bu arabaya almaya param yetiyordu. O yüzden bunu almıştım. Bir şey olmaz şimdi. Paganem de var.
Evet arkadaşlar. Vay. Oo, sen satıcı mısın? Hey. Satıcı nerede? Bir şey sorabilir miyiz? Satıcı siz misiniz?
Ay evet efendim, satıcı olan benim. Aa, bir gemi mi satın almak istediniz?
Evet, biz gemi almak istedik. <laughs> Gemi alalım mı?
Alalım bence kanka.
Evet, gemi almaya geldik.
Vay, gemiyi mi almaya geldiniz? Tamam o zaman. Gemi almaya geldiyseniz dostum, o zaman sağdaki gemiyi bayağı bir hızlıdır. En hızlı gemi odur. Hatta gemi değil tekne çok hızlıdır. Onu almanı tavsiye ederim.
Ne? İki tane gemi mi var? Pardon, tekne mi var sadece?
Evet kanka, yeni teknelerimiz, gemilerimiz daha geliyor. Bu iki tekneyi alabilirsiniz. Ama fiyatı yaklaşık olarak 30 milyon dolar.
Vay, 30 milyon mu? Kanka çok pahalı değil mi?
Aynen kanka, bayağı bir pahalı. Sağdaki kaç şey acaba? Sağdaki efendim. Sağdaki efendim, sağdaki 30 milyon dolar. Soldaki ise 50 milyon dolar. Şaka yaptım. İkisi de 30 milyon dolar ediyor. Alacak mısınız?
Alacağız.
Evet, alalım.
Tamam. Tamam mı? Biz bu limanı almak istiyoruz da. Acaba kaç milyon dolar eder?
Efendim, bu yeri almak istiyorsanız ödemeniz gereken fiyatı 7 trilyon.
Ne? 7 trilyon mu kanka, bu saçmalıyor oğlum. 7 trilyon ne?
Evet, bayağı bir para olduğunu ben de farkındayım. 7 trilyon dolar ödemeniz lazım.
Oo! Bu yer almak için he? Peki şu iki tekne?
Onlar efendim 60 milyon dolar eder. Alan da olduğu için toplam ödemeniz gereken fiyat 150 milyon dolar.
Bayağı bir ucuzmuş. Ama neyse. Ben en iyisi sağdakini alayım. Ya biz ödünç alacağız da sonra tekrar geri getireceğiz. Söz veriyorum.
He tamam, o zaman ödünç almak için şey yapabilirsiniz. Yani para, ama para ödemeniz lazım yani. Ödünç almak için toplam 10 milyon dolar ödemeniz gereken para, şaka yaptım. Toplamda yani denemesi toplamda bedavadır. Yani beleşe sürebilirsiniz.
Evet, beleş bedava demek.
Aynen, bedava sürebilirsiniz ama sonra getirin. Geri getirmediğiniz halde. Şu anda telefonda ben kamera kayıtlarına bakıyorum. Mesut Can diye birisi geldi.
Mesut Taşçı mı?
Hayır. Onunla Mesut Can, Mesut Taşçı değil. Mesut Can geldi. Bir tane daha Mesut isimli. Bu arada Mesut Taşçı size dost mu?
Evet, bize dost.
Biz bu gemiyi satın almayacağız ama acaba diyorum şu sağdaki gemiyi mi satın alsak?
Aynen kanka, sağdakini alalım ya, aynı zaten.
Evet, aynı zaten. Evet. Biz sağdaki gemiyi şey yapıyoruz. Biz sağdaki gemiyi satın almıyoruz ama biz sağdaki gemiyi şu anda ödünç almak istiyoruz.
Tamam o zaman, bedava. Ama dikkatli olun ha, gemiye tekneye kamera yerleştirdim. Şaka yerleştirmedim. Şu an oyun oynuyorum ha.
Tamam. O zaman ödünç alalım sağdakini, değil mi?
Aynen, ödünç alın sonra geri götürün. Size güveniyorum.
Tamam.
Ama süreniz 10 dakika. 10 dakika içerisinde getirmezseniz polis çağıracağım.
Tamam.
Ve fazla uzaklara gitmeyin. Süresinin bitmemesi için uzaklara gitmeyin.
Tamam. Gitmeyiz. Evet, sağdaki gemimizi binelim. Gel. Demek ki bunun sürüşü 10 dakika.
Efendim 10 dakika başladı bile.
Tamam. Ne, 10 dakika başladı mı?
Evet, 10 dakika başladı şu anda.
Evet, tamam. Evet arkadaşlar, 10 dakika şu anda başladı arkadaşlar. Şimdi sürmem lazım ama çok kötü sürüyorum. Umarım bu çiziklerin fiyatını ödemeyiz. Dostlar, ama neyse, çizik de fark edilmez. Bir şey olmaz ya, fark edilmez. Allah Allah. Etrafı çizdik, parasını ödeyeceğiz. Bakın şimdi, bak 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 bak. Turboya basacağım. Oo! Bak gördün mü? Oo, bayağı hızlı. Bak durdurabiliyorsun da. Ben bunu biliyorum koçum. Bu adamın adamı. Bak bak.
Bayağı bir açılalım kanka.
Tamam o zaman, sıkı tutun. Michael Efendi açılıyor. Bak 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 bak, şimdi daha çok açıldık.
Ama yakın duruyoruz şu havalimana.
Ya öyle görünüyor ama öyle değil.
Vay güzelmiş kanka. Ama tehlikeli yarışlar ne güzel. Ama yarışta GTA 5 yarışlar ne güzel, birinci oldum. 3 puan bende.
Ben de sadece bir tane puan aldım. Ama olur öyle şeyler.
Aynen ya, bir yarışta sen de kazanırsın ya. Ya ilk defa olacak diye bir şey yok kanka, aynen. Aynen vallahi doğru. Doğru, haklıyız. Yüzmesi güzel aslında. Burada kimse yok.
Ama köpek balığı olabilir. Çık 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 çık. Köpek balığı olabilir. De bakalım, ben burayı hep merak etmişimdir. Balıklar var. Köpek balığı yok. Çünkü köpek balığı dediğin okyanusta ama çok uzakta olur. Okyanusta, burası okyanus kanka.
Nasıl yani? Atlas Okyanusu mu?
Hayır kanka. Atlas Okyanusu diğer tarafında. Biz şu an Amerika'da olduğumuz için. Kanka gel.
Gel.
Geldim kanka. Evet kanka, oturdum.
Güzel. Şöyle dolaşalım da arkadaşlarımız da zevk alsın.
Biz de zevk aldığımız gibi. Of, üstüm başım güzel ıslanmış ha.
Evet, bayağı güzel ıslandı. <laughs> Evet, orada tekneler var. Bayağı güzelmiş aslında. Tekne sürüşü çok güzel.
Ama süre 10 dakika. Kaç dakika kaldı?
7 dakika vardır. Yani uzun süre.
Kanka birazcık içeride, yani açılmaya gerek yok. İçeride sürelim bence.
Bence de kanka. Ama sürdürdüğümüz için sadece şuraya baksanız çizik olduğunu fark edersiniz. O yüzden arkadaşlar para ödeyeceğiz maalesef.
Kaç milyon dolar acaba?
Bak sağdaki yeri helikopter yeri değil mi? Başka yerdir orası. Bakın. Arkadaşlar yeni tekneler gelmiş.
Evet arkadaşlar, yeni tekneler gelmiş. Siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Aa, ya bize doğru gelmeyin. Abi ben denizden ve teknelerden korkarım.
Lan korkulacak bir şey yok ya.
Aynen ya, korkulacak bir şey yok ya.
Ya bunlar niye korkuyor?
Gizli korkular var kanka.
Aynen. Evet, çok güzel bir sürüştü. Çizdiğimiz için baya bir para ödeyeceğiz, milyon parası. Gel. Lan Franklin ne yapıyorsun? Franklin. Allah, ben burada sıkışıp kaldım lan. Gel kanka. Çıkıyoruz artık buradan. Tamam. Şöyle. Bayağı bir ıslandık ama he. Merhaba. Biz gemi sürdük de.
Efendim 10 dakika süreniz geçmedi. Tamam. Ben buraya görevli olarak gönderildim.
Az önce bir tane daha adam vardı ama geldiğimize. Senden önce.
Efendim o benim patronumdu. Ben onun işçisiyim. İşçi olarak çalışıyorum.
Ya ama ikiniz de telefon olarak. Peki nerede yaşıyorsunuz?
Tam olarak şuradaki otelde.
Bayağı güzel bir otelmiş.
Biz de mi yaşasak kanka?
Ya ama bizim evimiz var.
Olsun kanka.
Neyse. Evet. Biz bunu zaten ödünç almıştık da para ödenilen...
Biliyorum biliyorum ödünç aldığınızı. Bakayım. Ben şöyle geleyim bir bakayım.
Güzel sağda çizik yok. Sağda çizik var. Hemen para ödeyin.
Tamam efendim. Hemen para ödüyorum. Kaç milyon dolar?
Efendim 30 milyon dolar.
Ne? Oğlum satın almadık lan.
Tamam işte, çiziğin fiyatını ödeyeceksin. Tamam hadi 20 milyon dolar.
Al 20 milyon dolar. Banka hesabına yatırdım. Şöyle bas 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 bas. Tamam, banka hesabına senin şifreni yatırdım. Artık orada senin 20 milyon doların var.
Oo, çok zengin oldum. Kanka lütfen hadi otelde kalalım.
Oğlum bizim evimiz zaten yakın, gerizekalı. Böyle boş boş konuşma. Konuşturma yani.
Oğlum otel yakın zaten.
Neyse. Evet kanka, araba gitti.
Kanka oğlum arabamızı birisi mi çaldı lan?
Neyse. Efendim az önce şurada beyaz araba vardı ya, Camara'ya benziyordu. Efendim o nerede?
Efendim onu çalmasınlar diye şuradaki parka yerleştirdim.
Ama buradan görünmüyor.
Zaten görünmüyor. Giderseniz anlarsınız. Yani gidin görün orada arabanız.
Niye orayı sakın?
Çalmasınlar diye oğlum. Sinir etme beni, Allah Allah.
Şöyle arkadaşlar gidelim. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar çok severim sizi. Aa, benim arabamı buldum.
Evet kanka, araba burada.
Görüşürüz.